Uzunca bir aradan sonra herkese merhaba.
Merhabalar.
Umuyoruz hepiniz çok iyisinizdir. Sizlerin de tahmin edebileceğiniz gibi çok yorucu ve sancılı bir doğum süreci tamamladık. Bizim için de bir ilkti. Koyunlarımızın daha önce doğumlarına şahit olmuştuk ama keçilerimiz bu sezon ilk defa yavruladılar. Bu süreç tabii şu anlamda zorlayıcı oldu. Hani doğumla beraber zayıf düştüler, bağışıklıklarında bazı düşüklükler oldu. Bu nedenle kayıplarımız oldu gerek yavrularda gerek annelerde. Dolayısıyla açıkçası hem üzüldük hem de yorulduk. Yavaş yavaş tam böyle işler yoluna girdi. Hani kalanlar daha iyi olarak devam ettiler. Biz de bir rutini tutturabildik. Derken dün akşam Murat'ın kontrolü esnasında bir oğlağımızın ağzında bir rahatsızlık olduğunu fark etti. Bu nedir ne değildir derken işte araştırmalara başladık. Sabah hemen ilk saatlerde veterinerimizi aradık vesaire derken yeni bir hastalık biz de öğrenmiş olduk ve ilk defa tecrübe ettik. Size de bu hastalığı ve tedavisi için yapacaklarımızı paylaşmak istedik. Bu hastalık neymiş Murat'cığım?
Bu hastalık ektima olarak geçiyor.
Ektima. Hı.
Aslında ağızda yaraya bağlı birçok hastalık tespit ediliyor ama biz veterinerimize hem gösterdiğimiz fotoğraftan hem de deneyimli köydeki insanlara gösterdiğimiz fotoğraftan bunun diğer hastalıklar değil de daha çok ektima olduğunu dile getirdiler.
Hı.
Ağız kenarlarında, ağız içinde bazı uçuk gibi başlıyor.
Sanki böyle uçuk gibi değil mi böyle?
Daha sonra ilerleyen süreçte erken müdahale edilmezse işte yara açılıyor, kanama yapıyor, patlama yapıyor.
Dolayısıyla
Koyunlarda, kuzularda kendinden koyunlarda ve keçilerde, yani gelişmiş hayvanlarda kendiliğinden geçebilecek bir hastalık.
annelerde. Hı.
Ama kuzularda, yeni doğmuş kuzularda, oğlaklarda beslenemediği için, ağzında yara olduğu için beslenemediği için zayıf düşüyor ve ölüme kadar gidiyor bu iş.
Zayıf düşüyor. Hı.
O yüzden erken müdahale çok önemli. Seda'nın da belirttiği gibi daha önceden biz koyunlarda böyle herhangi bir sıkıntı yaşamamıştık. Koyunlarımız vardı. Doğumlarına şahit olmuştuk. Herhangi bir problem yoktu ama ilk defa keçi doğumlarını ilk defa tecrübe ettik. Buna bağlı olarak işte belli hastalıklar yaşadık. Belli sorunlarla başa çıkmaya çalıştık. Tabii her video, daha önceki videolarda dediğimiz gibi biz de yeni yeni şeyler öğreniyoruz hep sürekli.
Öğreniyoruz.
Allah'tan şu andaki hastalıkta hastalığa sahip olan hayvanlar yeni doğmuş hayvanlar değiller. En az 2 haftalık, neredeyse bir haftaya yakın Büyümüş, gelişmiş hayvanlarda baş gösterdi neyse ki.
Kurtarabileceğimize inanıyoruz.
Tabii biz de erken müdahale, yani dün fark ettim ben. Allah'tan herhangi bir açılma, patlama, o çeşit bir şey yok çok şükür.
Yok.
Hayvanın neşesinde, işte duruşunda, beslenmesinde de herhangi bir problem olmadı çok şükür.
Beslenmesinde.
O yüzden şimdi bir dezenfekte işlemi yapacağız. Yani dezenfekte değil de belli ilaçlarımız var.
Bakalım, tanıtalım mı onları da?
Tamam, tanıtalım. Ben getireyim bunu.
Neler olduğunu gösterelim veterinerden aldığımız ilaçlar.
Şimdi veterinerimize başvurduğumuz zaman gliserin iode
Öyle mi yapıyorlar? <laughs> Ne yapıyorlar sabitlemek?
verilecek, gelecek. Bunu 2 litre suya karıştırıp, hepsini 2 litre suya karıştırıp hayvanların ağız içi, kenarları, dudakları, eğer burnun üzerinde varsa burnun üzerinde, ayaklarında varsa ayaklarına, annelerde genelde memede oluyor.
Hepsini mi? Bir bakalım mı?
Bizde de birkaç hayvanında memede var. Zaten başlamasının sebebi de bu.
Annenin memesindeki yara.
Anneden geçen bir şey bu. Çünkü süt emdikleri için annenin memesini sulandırıp pamuk, kuru, yumuşak bir şey, pamuk, efendime söyleyeyim sünger, gazlı bez tercih etmiyorum çünkü bazen kabuk oluyor ve yaraya zarar verebilir.
Yani sünger.
Sünger yardımıyla bunu geçirene kadar uygulayacağız.
Uygulayacağız o bölgeye. Kaç gün sürerse. Yani 2 litreye 250 gramın hepsini karıştırıp homojen bir karışım elde edip onu uygulayacağız.
Kaç gün sürerse hepsini dökeceğiz. Evet. Şunu yapacağız. Evet.
Sonrasında bu neymiş?
Bu da deri koruyucu sprey. Bu da hani açılan yara varsa işte dezenfekte işleminden sonra, yani iyotu sürdükten sonra herhangi bir tekrar bir mikrop kapmaması için mavi sprey olarak geçiyor aslında bu. Hayvan sağlığında kullanılıyor. Ağızlarının kenarlarına, işte burnunun üstüne, nerede varsa bundan sıkacağız.
Annelerin memelerine sıkacak mıyız?
Hayır, annelerin memelerini sıkmayacağız.
Sıkmayacağız.
Sadece bu küçük oğlaklar için ya da küçük kuzular için, hasta olan kuzular için öneriliyor.
Peki sadece hastalara mı bunları uygulayacağız?
Hastalara uygulayacağız.
Uygulayacağız.
Tabii hasta olmayan, sağlıklı olana zaten bir sıkıntısı yok.
Sağlıklılara. Evet.
Ama tabii takip edeceğiz. Hani diğerlerine bulaşma riski çok yüksek.
Aynı zamanda bağışıklığı düşük bir insana da bulaşma riski var.
De bulaşıyor. O yüzden ellerimizi kullanıyoruz ama eldiven.
Zaten her zaman eldiven kullanıyoruz ama bunun için özellikle hassasiyet gösteriyoruz.
Hı.
O zaman bunu uygularken de bir arkadaşlara gösterelim.
Evet.
Hem yarayı da bir göstermiş olalım.
Tanıtırız, gösteririz. Hı.
Böyle bir şey başlarına gelen olursa hani bir aşinalık olsun. Başlayalım o halde.
Hatta hemen yakında ben getireyim. Şimdi daha orası biraz daha karanlık olacak.
Öyle mi?
Burada hemen ben alayım. Onun ağız yapısını görelim.
Gösterelim.
Hı.
Şu en baştaki değil mi? Heh, geldi zaten.
Evet, gel baba. Gel benim. Gel bakalım aşağı.
Oh.
Şimdi bu bizim sütlü kahvemiz. Sütlü kahvemiz, evet, şu an görüyorsunuz ağzının kenarlarında,
Oo, uçuk atmış gibi değil mi? Şurada da var yine aynı şekilde. Oo.
bazı yerlerinde içinde de olabiliyor.
Şu tarafta da var.
Bu tarafta da var gördüğünüz gibi.
Oy canım.
Bunu bir hastalık, işte bu ağzının içine de yayılmış. Neyse ki yüzünde, ya ağzının içinde dediğim dudağının kenarlarında.
Var mı ağzın içinde? Ha, içi, ama hala bir şey <laughs> iş getirmekle meşgul.
Tamam, tam içinde yok.
İnternette baktığımızda çok daha kötü görüntüler var.
Tabii o artık ilerlemiş bir evre oluyor.
Bu yine başı, evet başı. İnşallah biz önüne geçeceğiz bu minnoşun.
Bakalım, şimdi tedavi uygulayacağız bu güzelliğe.
Hı.
Diğerlerine de uygulayacağız. Tedaviden sonra tekrar bir konuşma yaparız.
Tamam, hadi bakalım. Evet, şimdi solüsyonu hazırlıyoruz.
Evet, 2 litre suya veterinerimizin söylemesiyle 2 litre suya hepsini koyacağız. Ondan sonra karışımımızı içinde hazırlayacağız. Bir sünger yardımıyla, süngerin sarı tarafıyla ya da pamukla hasta hayvanların ağız kenarlarına, içlerine, annelerin memelerine süreceğiz. Parlıyor mu?
Evet, şimdi.
Şimdi karışımımızı 2 litre suya dökeceğiz. Suyumuzu hazırladık. Şimdi ilaç zaten sıvı bir şekilde geliyor. Yani bizim aldığımız, bizim veterinerimizin verdiği sıvı ama diğerlerini bilemiyorum ne yazık ki. Şöyle dökeceğiz. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. Ben zaten elimde eldiven var. Zaten bunu süreceğim için
Hı.
bir problem yok. Şimdi güzelce karıştıracağız.
Bu arada merak edenler olabiliyor. Çoğu zaman maliyetlerle ilgili sorular geliyor. Bu iki ilacın bugünkü bedeli ne oldu? Kaç para verdin?
Aslında yani tam iki ilaç da bir de vitamin, pramizin aldık hayvanlar.
Vitamin mi?
Hayır, bu antibiyotik.
Piramicin de mi antibiyotik?
Piramizin de antibiyotik.
Hı. Ne için yapacağız?
Ya bu işte ateş yapmasın hayvanların memesinde.
Hı, annelere.
Bir enfeksiyon evet varsa memesinde açık olanlara yapacağız.
Hı hı.
Hepsine değil.
Hı hı.
Memede açık yara olunca enfeksiyon kapmasına karşılık onunla mücadele etsin diye.
Önlem olsun diye.
Bu üç piramizin, evet zaten aynen piramizin.
Piramicin. Piramicin. Bu üç ilaca 120 TL mi verdin?
120 TL verdik, evet.
Tamam.
Şimdi içeri
İçeri geçip uygulayacak. Yalnız nasıl bir rüzgar var? Ses yansıyordur eminim. Onu da... Heh. Evet.
Aslında küçükleri tutup buraya alsak burada daha rahat yaparız bence. Tek tek alıp yapalım. Şimdi bunun da kapağını açalım.
Evet.
Tabii ben bunu ilk defa yapıyorum. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım. O yüzden
Aslında makyaj pamuğuyla uygulasak sanki daha mı iyiydi?
ya süngerle yapmam daha iyi olur dedi
Bir dene bakalım, yumuşasın iyice de. Heh.
veterinerimiz. İyice emdirelim bunu.
Acaba yıkacak mı canını?
Bilmiyorum, zannetmiyorum.
Can yakıcı mı şimdi, tepkisini göreceğiz biz de.
Bakalım, gel benim güzelim, hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kuzum. Aç bakalım ağzını aşkım.
Oo.
Aç bakalım ağzını babacığım.
Üstüne istersen böyle sık da biraz damlat.
Babacığım benim güzel kızım. Bu benim aşkım, bu senin iyiliğin için güzelim. Bak hasta olmuşsun aşkım.
Oo.
Yalama. Yalama. Dur bakayım babacığım. Aç bakayım ağzını.
Biraz istersen sık onun üstündekini iyice.
Bir dakika. Aç bakalım aşkım. Babacığım.
Oo. Acıyor mu acaba?
Göremiyorum ama. Göremiyorum babacığım. Bakabilir miyim? Aç ağzını babam. Hı. Bakayım diş etlerinde var mı? Ben bunu her yerine sürelim.
Oo.
O benim güzelim. O benim güzelim. Şimdi elini sıkalım.
Ah.
Gel babacığım.
Hı. Ay.
Dur aşkım. Dur babacığım. Hı.
Tamam. Oy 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 oy. Heh, tamam.
Tamam.
Harika. Geçmiş olsun. Bunu şimdi bu semptomlar yok olana kadar kullanacağız.
Tabii ağzındaki yaralar geçene kadar bunu hasta hayvanlarımıza uygulayacağız devamında.
Hı hı.
Şimdi diğerlerinden ben zaten işaretlemiştim. Üzerinde işaretli olanlar var.
Hı hı.
Onları götüreyim. Burada bir tanesi burada. O da bunun kardeşi zaten.
Ha, aynı anneden. Zaten annelerinin memesi de bir süredir yaraydı.
Memelerinden kaynaklı. Memelerinden kaynaklı tabii.
Hani bir uygulama daha görelim. Sonra bir de anne uygulamasını paylaşırız.
Gel bakalım babacığım. Bir görebilir miyim? Evet. Evet, evet aşkım.
Ay, onun da farklı bir noktasında yine.
Hadi benim aşkım. Gel bakayım babacığım. Babacığım bak dur güzel kızım. Dur benim güzelim. Bak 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 bak. Aa, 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 yaramaz seni. Yaramaz. Ya çok tutup da şey de yapmak istemiyorum. Ama mecburum. Oradan böyle.
Sıkarak belki.
Babacığım bak bu senin iyiliğin için güzelim. Bakabilir miyim ağzının içine? Evet, bunun tek tarafında gelişmiş.
Heh, iyi, daha başında herhalde yine.
Evet. Çok şükür. Ağır bir hastalığı yok.
Yok şu an.
Tabii ki de. Babacığım.
Oy.
Dur bakayım güzelim. Seni bırakamam ne yazık ki.
İçinde var mı peki?
İçinde yok.
Heh.
İçinde yok. Zaten bu ilaç. Dur benim güzelim. Babacığım. Dur benim. Hı, baba. Hı, bakayım. Bakabilir miyim?
Oy. <laughs> Burnuna da geldi.
Burnuna kaçtı. Burnuna kaçtı o biraz onu. Şey yapacak.
Tamam, bu şekilde bütün hasta yavrulara bunu uygulayacağız.
Evet, bunu her gün uygulayacağız bu iyileşene kadar.
Kadar.
Ondan sonra aşı.
Ay.
Yani ilk önce tedavi. Bunlar geçtikten sonra aşı yapacağız ki bu bir daha tekrarlamasın.
Hı hı.
Şimdi bu halde aşı yapmanın hiçbir anlamı yok çünkü.
Hı hı.
Tedavi olduktan sonra, iyileştikten sonra artık aşıya geçeceğiz.
Tamam, o zaman sen yavrulara uygulamaya devam et. Yetişkinlere geçtiğimizde tekrar videomuza devam ederiz. Tamam. Oğlakların ilaçlanması bitti. Şimdi annelere geçiyoruz. Annelerde memeleri yara olanlara bu piramicin miydi?
Ya Piramivilin diye bir ilaç, aynı türde de bir ilaç bu.
Hı hı.
Bu ilaç.
Piramicin. Onlara iğne yapacağız. Peki beni yiyorsun şu an. Evet.
Evet babacığım, yara. Memede yara oluyor.
Of.
Yavrusu da geldi. Yavrucuğum git şimdi babacığım. Beslenme zamanı değil şu an aşkım.
Evet, meme de bu durumda. Yavrular da beslenme derdi.
Ah ah ah.
Yine aynı solüsyonla.
Gel babacığım. Çık babacığım. Güzel kızım.
Ay.
Benim sırtıma çıkmayı bırakır mısın?
Evet. Bu işlemi tekrar <laughs> yapıyoruz.
Ah benim güzelim.
Canım.
Ah benim babam. Benim güzel kızım. Tamam bırak Seda onu.
Bırakayım mı?
Bırak bırak. Bırak tamam bırak. Hadi babacığım. Hadi benim güzelim. Hadi bu tarafa gel. Hadi.
Evet, yoruldun ama hepsi bitti.
Evet, ilk gün tedavilerimizi yaptık. Devam eden süreçlerde de kısa bilgilendirme yaparız büyük bir ihtimalle. Aklına takılan olursa, yanlış yaptığımızı düşünen varsa, daha önce bu işi yapmış, deneyimlemiş olan, şöyle yapsan daha iyi olur diyen büyüklerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olabilir. Deneyimlerinden faydalanabiliriz.
Yorumlarınızı.
Yorumlara yazabilirsiniz. Devamında iyileştiklerinde inşallah güzel haberi veririz. Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Soru ve görüşlerinizi, önerilerinizi Instagram'dan ve YouTube'dan tekrar bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler, iyi günler.